Tamamlandı. UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer alan kalede surlar güçlendirildi, eserlerin bakımı yapıldı. Dünyanın en önemli sualtı arkeoloji müzesine de ev sahipliği yapan kale ziyarete açıldı.
600 yıl önce Saint Jean Şövalyeleri tarafından inşa edildi. Cumhuriyet döneminde müzeye dönüştürüldü. Muğla'da tarihi Bodrum Kalesi'nde başlayan restorasyon çalışmaları 3 yıl sürdü.
20 metreye, 25 metreye kadar çıkan sur duvarlarımız var. Ve içinde 7-8 tane kulemiz var. Bu kulelerin de bütün onarımlarını, restorasyonlarını tamamladık.
Turizm adına hayırlı olmasını diliyorum.
Kalenin açılışına Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy da katıldı.
Bismillahirrahmanirrahim. 40 gün kadar bir gecikmeyle bugün bu kaleyi ikinci etabını sonlandırıp açtık. Bu ikinci etapla birlikte yaklaşık 1100 metrekare kapalı sergi alanını hizmete açmış oluyoruz. Çok az bir işimiz kaldı. Yıl sonuna kadar onlar da tamamlanıyor.
1995'te en iyi müze ödülünü alan Bodrum Sualtı Müzesi de ziyaretçileri tarihte bir yolculuğa çıkarıyor.
Girişten itibaren hem çok ferahtı hem de böyle hem ilgilenenler olsun hem yapılan çalışmalar olsun bizi çok mutlu etti açıkçası gezerken.
Tatil için geldik biz. Daha sonra hani buranın tarihinden biraz bir şeyler okuma fırsatımız oldu. Biz de merak ettik, geldik. Yani gerçekten güzel bir yer.
6 salondan 4'ünde karasal buluntular, ikisinde de batıklar sergileniyor.